Arkadaşlar merhaba. World of Warcraft ürünü olan Soul of the Aspect Pet nasıl alınır size onu anlatacağım. Öncelikle DurmaPlay sitesine üye girişi yapıyoruz. Ve ana sayfada bulunan WoW oyununa tıklıyoruz. Burada ürünler kategori şeklinde görülmektedir. Ve bu kategorilerden Pet'i tıklıyoruz. Ve aşağıdan almak istediğimiz ürünü bulup yanındaki sepete tıklayarak sepetimize ekliyoruz. Sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliriz. Ve buradan ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde ödememizi tamamlıyoruz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklıyorum ve tamama deyip işlemimi tamamlıyorum. Daha sonra site bizi ürün alım geçmişimize yönlendiriyor. Ve burada ürünün karşısında güvenlik geri sayımı bulunmaktadır. Geri sayım bittikten sonra kodlar yazısı çıkacak ve bu yazıya basarak ürün key'inize ulaşıp aktif edebilirsiniz.